Padok TV'den herkese iyi akşamlar dostlar. Yarın sizlere İstanbul programındaki tuttuğum isimlerden kısa kısa bahsedeceğim. Birinci koşuda 3 numaralı Run for Can, Cherry Cherry Lady gibi bir ismin yavrusu. Ben aradan sonra görmüş olduğu iki yarışı da çok beğendim. Bence yarın kendisi için zayıf sayılabilecek bir grupta iyi bir gidişat yakalamış. Çıktığı gibi bu koşuyu kazanmaya en yakın aday olur. Rakipleri de çim pistte farklı bir performans beklediğim, startta fazla oyalanmazsa 2 numaralı King Shelby ve son yarışını kazanan 7 numaralı King Pros olur. İkinci koşuda 2 numaralı Arpa Tepe ile devam edeceğim. Bu isim bence son yarışında kaybedilmeyecek bir yarış kaybetti. Önde çok fazla tempoların içine müdahil olunca sonlarda dama dedi. Hem şimdi çevdiği çim pistte geri dönüyor. Ve ben daha temkinli bineceğini düşünüyorum Kocakaya'nın. Bu koşuyu kazanmaya en yakın isim olur. 3 numaralı Surkent'ti. Çok iyi bir gidişat yakalamış. Formunun zirvesinde çıktığı gibi bitirebilir. Bunlara ek olarak Tumbul Karaüzüm 3. sıradan önereceğim isim olur. 3. koşuda 1 numaralı Laureate. Bu isim takı değişikliği sonrası kısa mesafe çim pistte kazanmış olduğu yarışı ben çok beğendim. Şimdi seveceği uzun mesafe çim pistte çıkıyor. Bu grupta muhakkak çok etkili koşar. 4. koşuda 7 numaralı Grandpa her iki altılı ganyanda sizlere banko olarak önereceğim isim olacak. Bu isim en kondisyon 4. yarışına çıkacak. Hazırlıkları müthiş olmuş. 59'ların içinde yapmış olduğu bir galobu var. Kilosu çok uygun. Yarışta çok fazla sürat bekliyorum. İyi yerlerde konumlanabilirse ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Grandpa benim bankom olacak. 5. koşuda ben 5 numaralı Kestenoğlu'yla başlayacağım. Bursa'da hem uzun galobu hem genel görüntüsü ben çok beğendim. Bu ismin ben ilerleyen zamanlarda iyi yerlerde göreceğimizi düşünüyorum. Kocagay idaresinde yarış hayatına kazanarak başlayabilir. İlk rakibi Ankara'dan gelen, hazırlıklarını ve yine genel görüntüsünü çok beğendiğim 3 numaralı Baytürkoğlu olur. 6. koşuda çok ufak kupon oynayanlar 5 numaralı Poetry in Motion'da risk alıp tek atabilirler. Ben bu ismin bu gruptan daha iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Sentetik pistte uyum sağlarsa bence bu koşuyu kazanmaya en yakın isim olur. İlk rakibi de ilk defa sentetik piste çıkacak olsa da yatkın olduğunu düşündüğüm 6 numaralı Prens Levent olur. 7. koşuda 6 numaralı Zincir Koparan alternatif tek adayım olacak. Gerek kilosu çok uygun. Kulvar avantajı da olduğunu düşünüyorum. Ahmet Çelik'le çıktığı gibi tek nefeste bu koşuyu kazanabilir. Zincir Koparan benim alternatif tek adayım olacak. 8. koşuda 7 numaralı Cool Star bir aylık bir aradan geliyor ama çok iyi hazırlamışlar. Yetenekli aprantisi Ertuğrul Cankılıç idaresinde sonlarda etkili bindirir. 9. koşuda 5 numaralı King Gökçe, Gökhan Gökçe idaresinde uzun zamandır bu koşuya hazırlanmış. Müthiş eşkali ve çok dereceli işleri var. Bence çok çok şanslı. İlk rakipleri de 3 numaralı Çelik Parçası ve 4 numaralı İnzibat olur. Herkese bol şanslar.